Bir solcu parti koydular, bir de sağcı parti koydular. İkisi de işbirlikçi. Siz CHP'nin Amerikalılara üsler verilirken, deniz üsleri verilirken herhangi bir büyük miting yaptığını duydunuz mu? Niye? O da işbirlikçi. Şimdi şu AKP ile CHP arasında ne fark var Allah aşkına ya? Çağırın şuna ikisini buraya gel, oturun bakayım şuraya. Bana bak ya, siz ikiniz de IMF'ci misiniz? Evet, IMF'ciyiz. İkiniz de Avrupa Birlikçisi misiniz? Evet, Avrupa Birliği. İkiniz de Amerikancı mısınız? Evet, Amerikan. Çekilin şuradan be. Çekilin gidin. Çekilin. İşte Saadet Partisi'nin adı bunun için Saadet'tir. Çalışmalarımızı bunun için yapıyoruz. Unutmayın ki biz şu memleketteki bütün ezilenlerin partisiyiz. Onları kurtarmak için çalışıyoruz. Fakat bu iş lafla palavrayla olmaz ha. Biz ezilenleri kurtaracağız demekle olmaz. Böyle diyen adamı biz alırız buraya, geç çık bakayım şu kantara. Nasıl sen bu açları doyuracaksın bakayım? Bu faizci düzeni bırakacak mısın? Yo, ben de Siyonizmin işbirlikçisiyim. Hadi oradan. Hadi, hadi, hadi. Hiçbir halt karıştıramazsın. Sen adil bir düzen kuracak mısın? Adil düzenden haberin var mı? Yok. Hiçbir şey yapamazsın. Öbür taraftan bu düzeni değiştirecek misin bu adil düzenden? Ve aynı zamanda sen yeni bir dünya kuracak mısın? Bugünkü sömürü dünyası içerisinde hiçbir şey yapamazsın. Bütün dünyayı değiştirmeye mecbursun. Ve maneviyatçı olmaya mecbursun. Sende maneviyat boyutu yok. Sen hiçbir iş yapamazsın. Onun için şimdi bu akşamları televizyonlarda çuvallar dolusu programlar. Bir sürü batıl parti. Şöyle yapacakmış da böyle yapacakmış da şöyleymiş böyle boynunu kırıyor, ensesini ciddi bir şey söylermiş gibi her türlü pozu takılıyor. Hadi oradan be. Hadi oradan. Hadi oradan. Hiçbiriniz hiçbir şey yapamazsınız. 10 bin senedir görmedik mi? Ne yaptınız? Niye yapamazsınız? Çünkü bu işin ölçüsü var arkadaş, bu işin ölçüsü var. Biz adamın boyunu ölçeriz. Sen maneviyatçı mısın? Hayır. Öyleyse beş para etmezsin. Sen adil düzenci misin? Hayır. Beş para etmezsin. Sen yeni bir dünya kuracak mısın? Hayır. Beş para etmezsin. Senin konuştukların dinlenmez ya.
Bilmem KDV'yi şuraya indirecekmiş de petrolü buraya indirecekmiş. Ey dişi çıkmamış çocuk, gel otur şuraya bakayım. Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen? Adam mı aldatıyorsun? Sen söylediğin sözün manasını bilmiyorsun. Sen diyorsun ki efendim, ben bu kökü çürümüş olan ağacın yaprağının tozunu temizleyeceğim, işgal edeceğim. Kökü çürümüş ağacın yaprağını yıkamakla o ağaç tedavi olur mu? Bu işin kökü bozuk. Kökü, kökü, kökü. Bunu Saadet Partisi'nden başkası düzeltemez. Öyle enseni kırıp, kulağını kaldırıp, kaşını çatıp taktığın pozlar beş para etmez. Bunları dinlemeyin. Bu bir çuval saman, yakılmaktan başka bir işe yaramaz. Hiçbir manası yok. Hepsi boş. Hepsi horoz dövüşü. Hepsi Siyonizmin oyunu. Bu milleti uyutmak için yapılan narkozamanın birer parçası. Kapatın televizyonu. Sadece Kanal 5'e bakın. Sadece Milli Gazete'ye bakın. Sadece gerçekleri dinleyin. Bu boş şeylerle vaktinizi kaybetmeyin. Kulağınıza da yazık, canınıza da yazık. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bunlar sadece ekonomiyi tahrip etmekle kalmadılar. Korkunç bir manevi tahribat yaptılar. İmam Hatip okullarını kapattılar. Kur'an kurslarını kapattılar. Bu sene 16 tane İmam Hatip okulu kapandı. İnancından dolayı başını örten evlatlarımıza akla hayale gelmedik her türlü zulümleri engellemeyi yaptılar. Hangisi? Hepsi. Hepsi. İşbirlikçiler içinde Saadet Partisi dışındakiler arasında hiçbir fark yok. Hepsi birbirinin kopyası. Evet, böylece evinde oğluna, evladına Kur'an öğreten babaya hapis cezası kanunu bu AKP çıkarttı. Zina suç olmaz kanunu bu AKP çıkarttı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başörtüsü yasaklanmalıdır yazısını bu AKP verdi. Efendim ben bunların bedelini ödeyemem. Bedeli ne? Sonra Siyonizm beni delikten aşağı süpürür. Onların hoşuna giden işi yapamam, gitmeyen işi yapamam. Senin bu bedeli aldın sen, 367 milletvekillerinden daha fazla ne bedel istiyorsun? Sen avans almış müteahhitsin. Milleti aldattın, avansı aldın, milletin hiçbir meselesini çözmedin, sadece dış güçlere hizmet ettin. Şimdi 5 sene sonra gelmişsin, bana yeniden yetki ver, manevi işgali, maddi işgali de tamamlayayım, yıkım işini bitireyim. Anadolu'da bir tabir vardır. Alın da kaçan mı? Şimdi 22 Temmuz'da AKP bunu söyleyeceğiz. Hadi oradan diyecek. Hadi oradan. Hadi oradan. İnanan bir insan bir delikten bir defa geçecek, iki defa geçmez.